Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizlerle yepyeni bir elmas harcama daha yapacağız. Her videomuzda elmas harcama oluyor. Bugün de elmas harcama yapacağız. Öncelikle elmas yükledik. Yeni gelen Asansis ifadesi var arkadaşlar, onu alacağız. Elmas yüklemede 100 elmas veriyormuş da. Neyse bunları alalım önce. Bir atölye fişimiz de var. Alalım şöyle. Gerçi ben almıştım onun kostümünü. Şöyle 100 elmasımızı da alalım. Asansis Creed ifadesini de alalım şöyle. İfade doldu. Hemen şu ifadeye bakalım bir önce. Nasıl bir ifadeymiş merak ettim. Nerede? Şu ifadeyi neyin yerine alalım? Şunun yerine alalım. Zenginlik para etmez. Evet, çok güzel. Mükemmel. Şimdi elmas harcamayı nereye yapacağız? Çok güzel. Yeni gelen FAMAS var. FAMAS'ın yanı sıra burada Asansis kostümü var arkadaşlar. Buna harcayacağız. Önce bir <clears throat> şunları kaldıralım. 9 elmasa bir çevirmeye başlayalım mı? Hadi başlayalım bakayım. Şansımıza çıkabilecek mi? Bir 9'lukla başlayalım. Hadi be. Üf. İfadesini aldık arkadaşlar. <laughs> Mükemmel. 9 elmasa çıktı. Tamam. Zaten alacaktık. Bunun ifade kostümünü almayı düşünüyorum da bakalım bize kaça mal edecek bu kostüm. Hemen bir 19'luk daha çevirelim. Silah kutusu çıktı. Geri gönder. Şimdi bir 49'luk daha çevirelim. Çıkmadı. Buraya gelelim. FAMAS'a çevirelim bir 49'luk. Ama FAMAS almam gerekiyor arkadaşlar. Mutlaka alacağım. Bir 99'luk daha çevirelim. Muhtemelen sonunda çıkacak. Önce bir FAMAS'ı alalım şöyle. Hadi canım, yine çıkmadı ya. 299 diyor. Elmaslarımızı bitirttirecek ya. Sonunda çıkacak muhtemelen. Evet, dediğim gibi 399 diyor. Tekrar çevir. Hadi canım ya. 499'a aldık. Gördüğünüz gibi tamam diyelim. Kenarda dursun. Şuradan tekrar kostüme gelelim. Asansis kostümü. 99 elmasa <clears throat> tekrar çevirelim. Hadi canım ya. Şunları geri gönder. Elmasımız da bitiyor bu arada. 4K'dan 2K'ya düştü. 299 oldu. Hadi bir kere daha çevirelim. Nasıl ya? Sonunda verecek arkadaşlar. Bir 399 daha çevirelim. Sonunda verecek.
Gördünüz. Evet. Gördünüz. Hemen şöyle kasayı gönderelim bir. Başka burada alabileceğimiz bir şey var mı? Şöyle bakalım, bir dakika dur. Atölyede iki tane fişimiz var. Çevirelim bakayım. Ah be, çıkmadı. Çıksaydı belki bunun 5 artı 2'sini de alabilirdim ya. Bu da çıkmadı. Tamam, sağlık olsun. Bunlar. Tamam. Şimdi lobiye gidelim. İfade diyelim. Şimdi yeni Asans ifadesi geldi. Onun yerine hangisini alsam ki? Şu top oynamanın yerine değiştirelim. Bakalım bir nasılmış bu ifadede. Hemen şöyle. Oo, güzel. Güzel. Şimdi kostümüne bakmak istiyorum. Kostüm önemli bizim için arkadaşlar. Şunları geçelim bir. Geç, geç kostümünü. Hemen şöyle aç diyelim. Tamam. Bakalım nasıl olacak. Bir kostüm yapalım kendimize. Kostüm dedim, pardon. Kombin yapalım. <laughs> Şu saçını değiştirsem, şöyle yapsam nasıl olur? Ya da aynen şöyle yapayım. Buraya da bir tane <laughs> olmadı mı? Bence de olmadı ya. <laughs> Dur. Neyse. Yani böyle biraz güzel, sempatik durur gibime geldi ya. Böyle yapalım. Aynen. Ayakkabısı. Yok, kombinimizi böyle yapalım. Nasıl olmuş arkadaşlar? <laughs> Sakal yakıyor bu arada. Mükemmel oldu diyebilirim ya. Bakayım kaç elmasımız kaldı? 1130 elmas kaldı arkadaşlar. Baya harcadık. Başka etkinliğimiz var mı? Evet arkadaşlar, 1114 elmasımız kalmıştı. Bu arada kıyafetimizi de giydik hemen. Şimdi bu kıyafetimizde bir yalnız kurt gireceğiz. Bir oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, hemen geçelim. Yalnız kurt moduna seçkinimiz de güzelmiş bu arada. Daha açmadık. İnşallah açacağız arkadaşlar onu da. Hemen bir yalnız kurt modu girelim. Oynayalım bakalım. Solmuş şartta aldım ben hepsini. Neyse. Oyuna girdi. Kıyafet de yakıyor ama ha. Gıcır diyebiliriz yani arkadaşlar, baksanıza. Burada yeni ifadeler geldi. Gördüğünüz gibi Assassin's Creed.
Rakip. Hayır, UMP, no UMP. Gel. Gel. Gel gel gel. Gel kardeş gel. Oo, sağlam vurdu. Bu adam bizi alır arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Hemen tarayacağız herhalde adamı bu gidişle. Bir de ilk oyunum. <laughs> Adama bak ya. Şimdi silahı seçiyor. Bakayım ne alacak. <laughs> Adamı güzel taradık. Adam kit basıyor. Neyse, kit basmasına izin verelim de. Koş. Üf be. Güzel vurduk da bu adam <clears throat> alır mı bizi sizce arkadaşlar? Alamaz ya. Ama kıyafet harbiden güzel ya. Arkası falan baksanız arkadaşlar. Ben şiddetle tavsiye ederim bu kıyafeti. Çok güzel. 2-2 oldu durum. Şimdi ne alsak ki? Bakalım. SVD alalım burada. Tek atan başka silahımız var mı? Yok. Mecbur SVD oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Kim kim alırsa. Bu arada buzumuz nereye gitti gitmiyor baksanıza.
Hadi canım, ben de onu kapattım ya. Gördünüz arkadaşlar. Önce o atmış ama. Neyse, like atalım, o da hak etti like'ı. Ama önce ben vurmuştum ona ya. Önce ben vurmuştum da. Dur hemen geçelim bakayım. Üf be. <laughs> 3-3 oldu durum. Hasan şiş yumruk kostüm. Çantası da var. Bu arada durmadan adam kit bassın, adamı çok taradık ya. <laughs> 4-3 oldu. Hemen şunu 5 yapalım, bitirelim ya. Bitirelim değil mi arkadaşlar? Fazla uzamasın. <laughs> Dediğim gibi bitirdik arkadaşlar. Hemen geri yapalım, çıkalım. Bu arada eline sağlık. Arap kardeşim benim. Bu arada durmadan bildirimler falan geliyor yukarıdan. Arkadaşlar kombinimiz güzel. Dediğim gibi burada almıştık zaten. Famas da aldık burada. Asans kostümünü de aldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.